Merhabalar. Ee, bugün e, saat de çok geç oldu. Kısaca Ulak Haberleşme, e, açık mimari ve açık standartlar üzerine geliştirdiği ürünler hakkında e, konuşmak istiyorum ben. E, şimdi Ulak Haberleşme e, tarafından geliştirilen yazılım tanımlı ağ, yani S D N, Software Defined Network ürünlerine tarihçesine bakacak olursak, yazılım tanımlı ağ kavramı aslında e, Stanford Üniversitesi'nde e, bir akademik çalışma olarak ortaya çıkmış. Geldiğimiz noktada ise beş G'nin ve bulut altyapılarının e, arkasındaki itici güç olarak e, yaygınlaşmış bir teknoloji. E, teknoloji ilk ortaya çıktığında aslında pek çok e, global üretici e, bu teknolojinin e, geleneksel e, network çözümlerinin yerini e, alamayacağını, e, bunun hiçbir zaman ürünleşmeyeceğini iddia ediyordu. E, tabii biz e, bu söylemi e, dikkate almayarak iki bin on yedi yılında Savunma Sanayi Başkanlığı'nın da desteğiyle e, Milat projesini geliştirdik. İlk yerli ve milli S D N çözümü olarak. E, bu projenin çıktıları bir S D N e, controller altyapısı, S D N e, network servisleri, siber güvenlik servisleri ve e, orkestrasyon katmanıydı. E, bu projenin çıktılarının ürünleşmesi çalışmaları da e, Ulak Haberleşme bünyesinde şu anda devam ediyor. E, ilk ticari satışı iki bin on yedi yılında e, Türkiye'nin büyük e, servis sağlayıcılarının birinin altyapısındaki geniş ağın altyapısında kullanılmak üzere e, pazara çıkmış bir ürün. Aynı zamanda e, veri merkezlerinin ve e, telekomünikasyon altyapılarında yüksek performanslı anahtarlama altyapısı olarak kullanacağımız e, S D Fabric çözümü, Software Defined Fabric çözümü de yine e, ürünleştirme çalışmaları kapsamında Ulak tarafından geliştiriliyor. E, şu anda geldiğimiz noktada e, Maya S D bir ürünü binin üzerinde kullanıcıda e, kullanılmakta olan e, geniş bir e, aileye sahip, e, hem müşteriler hem e, Ulak içerisindeki ilgili ekipler hem de e, Ulak'ın S D N ekosistemiyle birlikte. Önümüzdeki dönemde tabii bu sayılar çok daha e, artacak. E, şu anda geldiğimiz noktada ürün e, global üreticilerle rekabet edebilecek düzeyde teknik özelliklere sahip, e, üzerinde yapay zeka ve makine öğrenme tabanlı fonksiyonlar, işte e, Application Aware dediğimiz gelişmiş S D N fonksiyonları e, ve pek çok güvenlik fonksiyonlarıyla e, eşit teknik e, kriterlerde global rakiplerle e, aynı testlere girebilen, rekabet edebilen bir ürün olmuş durumda. Tabii önümüzdeki dönemde e, beş G'nin de yaygınlaşmasıyla ve altyapılara girmesiyle beraber ürünün beş G altyapılarına evrilmesi yönünde e, çalışmalarımız devam ediyor. E, buradaki ilk e, amacımız beş G'nin e, ana senaryolarından olan işte Multiple Access Edge Computing gibi e, Cloud Edge, I O T ya da Vehicle to X gibi senaryolarda S D bir ürünümüzü e, konumlandırmak, e, pozisyonlamak. Bunun yanında e, yeni yapay zeka ve makine öğrenme tabanlı fonksiyonları ürüne kazandırmak Ve e, Fabric tarafında da e, telco ve enterprise altyapılarda kullanılabilecek yüksek performanslı bir switch altyapısını e, yerli olarak üretmek var. E, çok kısa da S D WAN'dan bahsedecek olursak, S D WAN e, gördüğünüz gibi bir kontrol katmanı, yani tüm şebekeyi yöneten bir kontrol katmanı e, ve yazılım bileşenlerinden oluşan bir yapı. E, Maya S D WAN ürün sayesinde kullanıcılar, e, kullanıcılarını ya da e, uç cihazlarını, e, veri merkezlerine, e, bulut servislerine, e, işte altyapılarına ya da internet servislerine e, güvenli, hızlı, kesintisiz erişimlerini sağlayabiliyorlar. Bu tabii çözüm e, şu anda farklı kategoride pek çok e, kullanıcı tarafından kullanılıyor e, Türkiye çapında. E, hatta yurt dışında da müşterilerimiz var. E, ürün e, e, temelde kullanıcıların e, servisleri kesintisiz erişimini sağlayan, yani geniş ağın altyapısına sahip kurumların e, servislerine ve uygulamalarına kesintisiz ve güvenli erişimini sağlayan bir altyapı. E, şimdi faydalarını kısaca bakacak olursak hemen hızlıca geçeyim. E, taşıyıcı şebekeden bağımsız size geniş ağın altyapınızı sağlamlaştırma imkanı veriyor. E, operasyonel ve sahip olma maliyetlerini ciddi oranda düşürüyor. E, uçlarla uygulamaların e, erişimini e, sürekli hale getiriyor. E, altyapınızı e, sürekli izleme imkanını size sağlıyor. Yani network'ün görünürlüğünü sağlıyor. E, ve üzerinde gelişmiş trafik yönetim ve e, siber güvenlik fonksiyonları var. Bu sayede e, siber güvenlik politikalarınızı tüm geniş alan ağ altyapısına eş zamanlı olarak e, bütüncül bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. E, aynı zamanda e, bu ürünler Cloud Native mimaride geliştirilmiş ürünler. Yani e, mikroservis mimaride hem control plane hem de e, uç cihazlardaki fonksiyonlar e, Cloud Native mimari destek, destekleyecek şekilde e, geliştiriliyor. E, aynı zamanda platform bağımsız, yani hem x seksen altı hem de e, ARM tabanlı e, donanımlarda çalışabiliyor. İşte burada e, bizim ürünleştirme çalışmalarında kullandığımız e, open source projeleri e, ve açık standartları görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi her katmanda e, çok fazla açık kaynak projeden faydalanıyoruz. Yani bizim için bu e, aslında e, Open Networking kavramını e, güçlü kılan e, faktör. Yani mümkün olduğu kadar e, bu teknolojileri her katmanda kullanıyoruz ve bu teknolojileri de aslında e, katkıda veriyoruz, contribution da yapıyoruz. E, diğer bir ürün e, Software Defined Fabric ürünü. Yani hem veri merkezlerinde hem de e, Enterprise veri, veri merkezlerinde hem de telco e, altyapılarını kullanabilecek yüksek performans anahtarlama altyapıları. Şimdi dışarıdaki e, standımızda hem S D WAN'ın hem de S D D C'nin e, demoları vardı. Belki hani e, bakma fırsatınız olmuştur. E, buradaki e, aslında mantık yine yazılım tanımlı e, çözümlerin genel prensibi olan donanım bağımsız, açık standartlar, açık mimari ve programlanabilir e, ürünler ortaya çıkarmak. Şimdi buradaki mimaride gördüğünüz gibi üst katmanda yine bir S D N kontrol katmanı var. Bu kontrol katmanının amacı e, switch fabriğimizin kontrol e, fonksiyonlarını yerine getirmek, orkestrasyonunu, yani servis orkestrasyonunu yapmak ve E, analitik fonksiyonları sayesinde de aslında oradaki e, performans metriklerini izleyebilmek. Şimdi burada kullandığımız e, O C P tarafından e, şu anda drive edilen bir proje var, Sonic isminde. E, Sonic open source bir switching operating system, e, C N F tabanlı, yani her bir fonksiyon bir konteynere karşılık geliyor, mikroservis tabanlı. E, ve e, bu proje kapsamında da biz çalışmaları bir code base olarak aldık ve bunun üzerinde çalışmalara e, başladık. Aslında ağırlıklı olarak geliştirdiğimiz kısım e, control plane katmanı ve e, alt taraftaki switch abstraction katmanı da kontrol katmanının entegrasyonu. Şimdi burada e, bare metal switchler kullanabiliyorsunuz. Yani nasıl bir sunucu üzerine yazılım e, kurup burada sanallaştırma yapıyorsanız aynı şekilde networkler de artık e, bare metal dediğimiz, yani üzerinde yazılım olmayan açık mimari donanımlar üzerine kendi geliştirdiğiniz network yazılımlarını kurarak kendi switch altyapılarınızı kurgulamanızı, oluşturmanızı sağlıyor. E, buradaki e, tabii Sonic e, platformun avantajı şu, e, pek çok üretici tarafından ve A S I C üreticisi tarafından, silikon üreticisi tarafından destekleniyor. Mesela bizim şu andaki setup'ımızda Edgecore switch'ler var. Bunlar da Broadcom chipsetler kullanılıyor. Ama burada işte Mellanox'un e, ya da Dell'in e, switchlerinde ya da Intel, Barefoot, Cavium gibi farklı A S I C'lerde de e, Switch Abstraction Interface desteği var. Bu sayede e, üst katmanda yazdığınız uygulamaları e, alt katmandaki, en alt katmandaki A S I C katmanıyla e, doğrudan konuşturup, yani S A I üzerinden e, yüksek performanslı switching uygulamaları e, üretebiliyorsunuz, geliştirebiliyorsunuz. Tabii bunun avantajları birincisi Cloud Native, yani bir e, cloud ortamı için e, gerekli altyapıyı size sağlıyor. Geliştirdiğiniz uygulamaları bu switching altyapısı üzerinde e, uyarlayıp e, kullanabiliyorsunuz. E, diğer taraftan açık arayüzlere sahip programlanabilir e, bir altyapı. E, S D N kontrol katmanı sayesinde e, Data Center Switch Fabric'in yönetim orkestrasyonu çok daha kolay ve geniş bir e, donanım desteği var. Yani e, şu anda bilinen pek çok üretici e, bu altyapıyı, e, bu arayüzleri destekliyor. Diğer taraftan Telco, Cloud ve beş G'ye yönelik e, altyapısı hazır. E, biz de ULAK bünyesinde e, geliştirdiğimiz beş G projelerinde bu mimaride kullanmak istiyoruz. Yani beş G core şebekenin bir kısmını, e, bir kısım fonksiyonları, işte U P F gibi, e, bunları bu mimari üzerinde birer C N F olarak çalıştırıp ileride e, beş G şebekeye bu mimari yaymak istiyoruz. Diğer taraftan da hani baktığınız zaman bir e, data center'daki switch fabriklerle kıyasladığınız zaman işte bilinen e, büyük üreticiler var. Bunlarla kıyasladığınız zaman da ciddi oranda maliyet avantajı sağlıyor. Ee, birlikte çalıştığımız e, çok sayıda e, Open Networking ekosistemi var. Bunlardan işte Open Networking Foundation gibi, Linux Foundation, e, Open Compute Project, yine e, OpenInfra e, Foundation. E, bunlardan bir kısmı e, tabii açık standartları takip ettiğimiz üç G P P, E T S I, I triple E gibi e, organizasyonlarla da yine sıkı ilişki içerisinde çalışmaya devam ediyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Ee, herhangi bir sorunuz olursa e, Ulak Haberleşmeyle bizimle irtibata geçebilirsiniz. Sağ olun, iyi akşamlar.